Medya meselesinde bir dün yine tv100 yayınında Eren Erdem'in açıklamaları oldu. Onu bir görelim, ben arkadaşlarımdan rica edeyim. Halk TV ile sözleşmelerimizi fesih kararı kurumsaldır karar. CHP'nin aldığı kurumsal bir karardır. Uzunca süredir bu tür sözleşmeler yapılırdı. İptal edilen sözleşme Ocak 2023 tarihlidir. Hükümlerin gerçekleşmemesi sebebiyle biz tek taraflı hakkımızı, fesih hakkımızı kullanarak feshettik diyor. Bir görelim açıklamalarını, TV100'e yaptığı açıklamaları Taksim Meydanı programında Gürkan Acar'ın izliyoruz.
Şöyle, şimdi 4 gündür Halk TV'de şöyle bir KJ görüyorum. Eren Erdem tek taraflı olarak sözleşmeyi feshetti. Yani şimdi Halk TV anladığım kadarıyla benim kendileriyle bir sözleşmem olduğunu iddia ediyor. Yani çünkü bu KJ'den sadece bu anlaşılır. Hatta yani bütün konuşmacılar Eren Erdem sözleşmeyi feshetti. Bakın CHP'nin sözleşmesini feshetti dahi demiyorlar. Bir sözleşmenin feshi olduğunu söylüyorlar. Ve benim feshettiğimi söylüyorlar. Anladığım kadarıyla Halk TV benim Halk TV ile bir sözleşmem olduğuna inanıyor. Bir kere benim Halk TV ile hiçbir sözleşmem yok. Eğer bahsettikleri konu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğiyle Halk Parti arasındaki sözleşme ise bunun fesih kararını partinin kurumsal kimliği almıştır. Partinin kurumsal kimliğinin aldığı bir kararı kişiselleştirmeyi uygun bulmam. Ve bunu aynı zamanda saygın da bulmam, makul de bulmam. Günlerdir makul olmayan bir biçimde bu tartışma yürütülmüştür. Şimdi
Peki.
Yani diyor ki Eren Erdem, sözleşmedeki hükümlerin gerçekleşmemesi sebebiyle Öztrak'a uygulanan ambargo ve sansür nedeniyle tek taraflı fesih hakkımızı kullanarak feshettik. Ama biraz önce Sayın Türker demişti ki Masum Bey, yani biraz da bu mecralarda şimdi ana muhalefet olma niteliğini harakiri yapıyor CHP, dolayısıyla kaybedebilir böyle bir süreçte. Diğer aktörlerin bu mecralarda öne çıktığı, daha çok konuştuğu bir süreçteydi. Dolayısıyla böyle bir adım geldi diyor. Nedim Şener, buyurun sizi dinleyelim.
Şimdi bakın, bu insanların bir şeyleri ilk defa duyuyormuş gibi numara yapması, bunun üzerinden kavgada mesela FETÖ, CHP'lerin aklına Kılıçdaroğlu istifa etsin naraları atılırken geliyor. Ya bu yıllardan beri sürüyor. Ya da HDP ile ne yaptı? Herkesin gözü önünde bu açıklanırken kimse sesini çıkarmamıştı ama gizli protokol ortaya çıkınca mesele haline geldi. CHP'nin protokolleri tam bir yıl önce Muharrem İnce ortalığı yıkmıştı. Dedi ki bakın, Halk TV, Tele1, KRT, CHP'den ve İYİ Parti'den her ay düzenli maaş alıyor.
Ne dedi?
Miktarlarını bile söylerim. Son zamları bilmiyorum ama bize haber yaptıkları zaman maaşı keseriz diye tehdit ediyorlar. Yani Memleket Partisi ile ilgili haber.
Yani Muharrem İnce'yi Memleket Partisi'nin haber yaptıkları zaman.
Biz sözleşme yaptık diyorlar. Bak bir yıl öncekinden bahsediyoruz. Utanmazlığın bu kadar olur. Maaşın adı sözleşme yapmışlar. Hizmet satın alıyorlarmış. Haraca bağlamışlar. Bütün muhalefet belediyelerini her bir belediyeden haraç alıyorlar resmen. Aylık maaş alıyorlar. Besleme basınsınız siz diye adam bir yıl önce söyledi.
Eleştirmiş.
Hiç bunu tartışanlar gündem yaptılar mı? Çıktı Merdan Yanar dedi ki evet ya biz dedi sözleşme yaptık dedi. Ondan sonra işte basın neydi? Basın toplantılarını ve grup konuşmalarını yayınlıyoruz.
Grup konuşmaları, grup başkan vekillerinin konuşmaları.
Kardeşim bunlar zaten hepsi basının kendi faaliyet alanları. Yani onu yapman senin mesleğinin gereği zaten. Bunun için ayrıca para almak ne demek? Dışarıdan beslenmek demek. Hatta ona dedi ya mangırsın sen, mangır diye yani Merdan Yanardağ. Çünkü KRT de öyle, Halk TV de böyle ama bakın bu bilinen bir şey. Bu şimdi Ocak 2023'tekini iptal etmişler. Çünkü belli ki yıllık yapılıyor.
Ocak'ta başlamış, evet.
Her yıl yapılan bir sözleşme. Çünkü Muharrem İnce bunu geçen yılkini açıklamıştı, deklare etti. Ve bunun karşılığında Memleket Partisi muhalefet ediyor. İşte daha doğrusu CHP'nin oylarını alıyor diye itiraz etmişti. Şimdi oturmuş bütün o cenah bunu ilk defa diyormuş. İşte adam
Bu arada sana katkıda bulunsun diye söylüyorum. İptal edilen sözleşmenin 9. maddesi daha evvelki yapılan sözleşmelerin iptal edildiğini yazıyor zaten.
ha, tamam değil mi? Çünkü hep yenileniyor ya belli ki.
Tabii.
Şimdi hal böyleyken en kötüsü şu. Buradaki gazeteciler millete de işte sen yandaşsın, sen satılıksın, sen şusun, sen busun falan diye kendi grubundan maaş almak dışında bir işi olmayan adamlara etmediği hakaret kalmadı. En objektif onlar. Biliyorsunuz hepsinin ismi isim biliyorsunuz.
Tabii.
Adamlar yani resmen belediyelerle, partiyle parasal ilişki kurmuşlar. Ve bunun üzerinden de en kötüsü şu, siyasi rakip hani alırsın edersin de bir de bunu siyaseten kullanıyorsun. Karşı rakibini yani kendi siyasi hareketine benzeyen rakiplerini de linç ediyorsun. Dolayısıyla hani bunlar için biz besleme basın falan diyorduk ya, yani az diyormuşuz. Gerçekten az diyormuşuz. Öyle bir seçim sonucu ortaya çıktı ki bakın çürüme CHP'nin merkezinden tepesinden tırnağına kadar yaşanmış. Ona bağlı tüm unsurlar, medyası da o çürümenin bir parçası. Zaten medya olmadan olmaz. Yani medya bu işlerde en önde rol alan ve en çürümenin en hızlı olduğu yer. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Mesela Fatih Portakal gibi tipler bizi kandırmışlar. Ya birader sen yıllarca nerede çalıştın?
Birçok gazeteci var. Şimdi kandırılmış, aldatılmışız falan diyor. E siz neredeydiniz? <clears throat> Hani meslektaşlarınızı hiç dinlemediniz mi? Bir de yalan olduğunu biliyordunuz. E oraların nasıl finanse edildiğini de biliyorsunuz. İçeriden biliyorsunuz. Herkes kim kimin adamı, kim kimi tasvir ediyor. Mesela geçenlerde belediye başkanının basın danışmanı Halk TV'ye alınacak elemanları da yönlendiriyor, o yönetiyor falan diyor. Bunlar şimdi ileride bunun belgesi ya da şahitleri konuşmaya başlayınca mı Halk TV'de aa bunlar da oluyormuş ya işte belediye başkanının, İBB başkanının sözcüsü, eski sözcüsü, şimdi yakın dostu Halk TV'de eleman alınmasında da rol oynuyormuş. Bu da ileride konuşulur. Mesele ne biliyor musunuz? Beraberce o çürüme ve utanmazlık duygusu almış kaplamış her taraflarını.
Sen bunları hiç söylemedin ama biliyor musun?
Nasıl?
Nasıl?
Sen bunların hiçbirini söylemedin biliyor musun?
Ya bizim kavgamız bunlarla oldu Mete, biliyorsun, başından sonuna kadar. Yani bizatihi kavgacı yönümü açığa çıkmasına medyanın yalanları, yalancılıkları. Çünkü ben mesleği şöyle öğrendim.
Sebep oldu.
Yani bir bilgi olur, paylaşırsın evine herkes gibi ekmeğini yoğurdunu alır gidersin, tertemiz haberi yaparsın. Temiz bir sebze meyve satmak gibi, temiz et satmak gibi.
Doğru.
Yani bu bir millete hizmettir, tamam mı? Ya kardeşim adamların kafalarında yani bırakın hani ben hiçbir parti kurultayına gitmemişim, bir şey yapmamışım falan. Adamlar bunlarla yaşayıp ülkeyi kuruyorlar, ülke şey yapıyorlar. En kötüsü dedim ya, bütün bu dezenformasyonun kendi kitlesini aldatmanın, hep söylüyordum zaten, o zaman da söylüyorum. Kendi kitlenizi aldatıyorsunuz. Diğer milletin çoğunluğu yemiyor sizin numaralarınızı. Ama ne oldu? Ne oldu? Nereye geldi olay? Yine herkes kötü. Yine Kılıçdaroğlu kötü. Ya bunlar kandırılmış saf Anadolu çocukları. Fatih Portakallar, Fatih Altaylılar, işte diğerleri falan. Ya Kılıçdaroğlu bize doğruyu söylememiş falan. Ulan sizin her tarafınız yalan. Siz hep yalan söylediniz. Hep yalan. Bütün kanallarını hani FETÖ falan lafı ediyorlarsa, lan bütün kanallarınızda FETÖ'cü çalıştırdınız. En yakın arkadaşlarınız FETÖ'cülerdi. Yani oturmuşlar şimdi millete ne oluyor? Millet bunları tekrar yiyecek. Aa evet ya bak eleştirdi ya, tamam o artık elleri temiz. Kendi ellerini yıkıyorlar yani maalesef.